Büyük bir milletiz. Böyle bir depremin altından kalkabilecek dünyada başka bir millet olduğunu düşünmüyorum ben. Herkes o günlerde üzerine ne düştüyse yaptı. Allah bütün milletimizden razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın da tabii ki talimatlarıyla onun liderliğinde o bölgelerde gece gündüz demeden çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, bir taraftan doğru yapılan, olan, biten bu zararları sarmakla mükellefiz. Onlara sözümüzü yerine getireceğiz. Zaten her gittiğimizde oradaki vatandaşlara kura çekimlerinde diyoruz ki bakın şimdi ev çıkmamış olabilir ama merak etmeyin, evinize oturuncaya kadar sizler Allah Recep Tayyip Erdoğan'dan ve sizlerden razı olsun deyinceye kadar buralarda olacağız diyoruz. Ve sözümüzü yerine getiriyoruz. Kıssadan hisse. Bunu niye anlattım? Değerli arkadaşlar, sözün başında Türkiye bir deprem ülkesidir diye başlamıştım. Üç tane ana hat var. Bilim adamları bunun binlerce yıl boyunca aynı hatların kırıldığını ifade ediyorlar. Birisi Van Gölü civarından başlıyor. Erzincan, Niksar, Tosya, daha sonra Bolu, Abant, Marmara'ya doğru uzanan Kuzey Anadolu fay hattı. Yani bizim otuz otuz beş kilometre güneyimizden devam eden fay hattı, Kuzey Anadolu fay hattı. İkincisi yine aynı bölgeden başlayarak Akdeniz'e doğru inen, içine Adıyaman'ı, Kahramanmaraş, Malatya ve Hatay'ı alan Doğu Anadolu fay hattı. Bir de İzmir bölgesi. Bu bölgelerde her an riskli. Şehrimizin de çok emin bir yer olduğunu söyleyemeyiz. Daha doğrusu Türkiye'de herhangi bir belde ve bölge biz eminiz bize bir şey olmaz, ne olacak ya falan filan diyemez. Yapılaşmış şehirlerimiz var, kadim şehirlerimiz var. Eski, biraz yenilenmesi gereken, depreme dayanıksız olan yerlerimiz var. Bu birçok ilimizde var. Bunlar için bir tek çare var arkadaşlar. O da kentsel dönüşüm. Dünyada başka bunun bir formülü bulunamadı. Evlerimizi yenilemek zorundayız. Onları depreme dirençli hale getirmek zorundayız. Bunun içindir ki büyük bir mücadele veriyoruz. iki bin on iki yılında bir yasa çıkar. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla çıkan bu yasa bugüne kadar iki milyon iki yüz elli bin konutu değiştirir. dört yüz yirmi beş binde devam ediyor şu anda. Biz bunu yeterli görmedik. İki ay kadar önce meclise yasa getirdik. Kentsel dönüşüm için hem bir başkanlık kurduk hem de aynı zamanda yıllardır bizim önümüzü kesen, davalar açan, muhalefet olduğunu söyleyen ancak her hayırlı işe, her hayırlı işe, her milli meselede olduğu gibi karşı çıkan bir grubun engellemelerini sadece bertaraf edebilmek için.
Ve şimdi işi daha da hızlı yapmak zorundayız. Onun içindir ki her yerde kentsel dönüşümü anlatıyoruz ve bu işin de hızlanması gerektiğini ifade ediyoruz. Kentsel dönüşümün doğru yapılabilmesi, hızlı yapılabilmesi, bir an önce sonuca ulaşılabilmesi için üç tane ayağı var arkadaşlar. Birincisi bakanlık, ikincisi belediye başkanlığı, üçüncüsü de vatandaş tarafı. Eğer bu üç temel ayak bu konuda anlaşır, doğru adım atarsa emin olun önümüzde dağlar durmaz. Çok hızlı bir şekilde biz kentsel dönüşümü yaparız. Ama bunlardan birisi eksik olursa doğrusu yapacak hiçbir şeyimiz kalmıyor da. Bakanlık tarafında bizler hazırız. Kapıyı açtık. Hangi partili gelirse gelsin yeter ki kentsel dönüşüm yapsın. Başımızın üstünde yeri var. Para vermeye hazırız. Hazine arazisi vermeye hazırız. TOKİ'miz emrinde, sonuna kadar beraber çalışalım diye de zaten ilan ediyoruz. Buna mani olan insanlar zamanında çok oldu. Ben bazen anlatıyorum, Hatay'a bir evvelki bakanlık döneminde gittim kentsel dönüşüm yapmaya. Şimdi oradaki C H P'li belediye buna mani oldu ve yaptırmadılar. Üstelik de Hatay'a kadar gidip orada işi başlatmak üzere çok da emek vermiştim. Çok kısa bir süre sonra deprem oldu. Emek Aksaray mahallesinde bir tek kardeşimiz dahi yaşamıyor şimdi. Mani olanların bilmiyorum ki vicdanı var mı? Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Biz bu konuda üstümüze düşeni yapacağız. Bakanlık olarak hazırız arkadaşlar. İkincisi bu işin belediye ayağı. Belediye olmazsa olmaz. Belediye kendi mahallelerini daha iyi bilir. Hangi mahallede kentsel dönüşüm yapılması icap ediyor onu daha iyi bilir. Bunu belediyelerimizin hazırlaması lazım. Oradaki hazırlıkları yaptıktan sonra bakanlığa gelip müracaat edip gelin beraberce bu işi yapalım demesi lazım. Ama bizim tembel belediye başkanları suçu atmak için şöyle yapıyorlar. Efendim bakanlık gelsin bu işleri yapsın. Tamam, zaten onun için oradayız da iki yüz elli kişilik kadromuz var. on binden fazla mahalle var. Diyoruz ki iki yüz elli kişiye şu on bin tane mahalleye gelin dönüştürün hadi. E sizin binlerce elemanınız var. Kendi mahallenizi daha iyi biliyorsunuz. O istemeye gelince istiyorsunuz insanlardan. Büyük vaatlarda bulunmaya, uydurmaya gelince uyduruyorsunuz bir sürü lafları. Arka arkasına sıralıyorsunuz. Gidin o mahallelerde bir çalışın. İnsanlarla bir görüşün. Alanı bir hazırlayın. Bizim istediğimiz hale getirin. Biz para vermeye de hazırız. Arazi vermeye de hazırız. TOKİ ile gelip yapmaya da hazırız. Özellikle bizim C H P'li belediyeler. İzmir'deydim geçen gün. yirmi beş senedir buradasınız. yirmi beş tane binayı dönüştürdünüz mü? Soru yok. Cevap yok. Soru var da cevap yok.
İstanbul'da Fikirtepe'de kentsel dönüşüm işi ortada kalmış. Bir evvelki bakanlık döneminde gittim çözmeye. Sadece kocaman bir alanda vatandaş çıkmış, kiralarda bekliyor. Yüzlerce emekli vatandaş ama iki odalı biriket içinde kimsenin oturmadığı yeri bir hukuk savaşına dönüştürdüler. İdeolojik, kafası saplantılı avukat tipler ve senelerce yine kentsel dönüşüme mani oldular. Bir taraftan davalar açıyorlar. Dün Eskişehir'de yüzlerine söyledim onu da. TOKİ olarak konutlara başlayacağız, dava açıyorlar. Okula başlayacağız, dava açıyorlar. Yerin bırakılması lazım, engel çıkarıyorlar. Sonra da dönüp devlet neredesin falan filan diyorlar. Peki ben de soruyorum, belediyeler siz neredesiniz? Binlerce eleman alıyorsunuz. Orada kendi mahallelerinizden oy istemeye gelince istiyorsunuz. Ama çöküntü alanlarında niye çalışmıyorsunuz? Değerli arkadaşlar, bu işin ikinci ayağında eksiklik olduğu zaman her iş kalır. Üçüncüsü de tabii ki vatandaş. Vatandaş da kentsel dönüşümü isteyecek, belediye başkanlarını zorlayacak ve orada bir hesap için oturacaklar, görüşecekler. Neticesinde o hesabı bize getirecekler. Biz de gidip orada yardımcı olacağız. Elimizde ne imkan varsa sonuna kadar seferber edeceğiz. Deprem siyaset üstü bir meseledir. A partisi, B partisi, C partisi olmaz. Yani şimdi AK Parti iktidarda ve ben bakanlığı temsil ediyorum. Sonuna kadar kapının açık olduğunu ifade ediyorum. A'dan Z'ye hangi partili belediye başkanı varsa lütfen mahallelerini çalışsın. Çöküntü alanlarını belirlesin. Depremde ilk yıkılacak yerleri ortaya koysun. Vatandaşlar görüşsün. Sonra gelsin bize desin ki burada gelin beraber bir çalışma yapalım. Elimizde imkan neyse sonuna kadar seferber etmeye de biz hazırız arkadaşlar. Vatandaşın da anlayışla yaklaşması tabii ki esas. Bu üç grup bir araya geldiğinde Allah'ın izniyle önünde kimse duramaz ve gerekenler yapılır.